İşte hayaller gerçek kolejinde okumak, gerçekler ancak sweatshirt'ümü giyebilirim.
O havalı kızların gittiği sıradan bir okul.
Ben o okula girmek için şu mahallenin ortasında takla atarım.
Şu sosyetik okul var ya, bizim mahalleden tam üç kişiye burs verecekler.
Ben o bursu kazanacağım. O, o, o okula da gireceğim. Okula da gireceğim. Sonra bunu yapanı bulacağım. Okuldakiler de bunun hesabını verecek. Anladın mı? Herkes görecek, sen de göreceksin. Sana söz veriyorum.
Okulumuza hoş geldiniz.
Bu okulda yapmaman gereken en büyük hata ne biliyor musun?
Nedir?
Kanat ayağın gözle bakmak.
Bugün buradaysan vardır mutlaka bir sebebi.
Kesinlikle bir sebebi var.
Yeni dizi Duy Beni yakında Star'da.